Merhaba çocuklar, sizinle birlikte örüntü çalışması yapacağız. Örüntü çalışması için domino taşları, uno kartları hazırladım. Siz de evinizde oyuncaklarınızla örüntü çalışması yapabilirsiniz. Hayvanlarınızla, legolarınızla, farklı büyüklükteki toplarınızla örüntü çalışmaları yapabilirsiniz. Hem eğlenip hem öğrenebilirsiniz. Çalışmamıza başlayalım. Bir mavi, bir kırmızı, bir sarı, bir mor. Bir mavi, bir kırmızı, bir sarı, bir mor. Örüntü çalışmalarını farklı şekillerde, farklı büyüklüklerde, farklı renklerde yapabilirsiniz. Örneğin 3 tane kırmızı, 2 tane sarı ama onları yatay koyacağım. 3 tane mavi, 2 tane mor. Morları da yatay koyuyorum. 3 tane kırmızı şeklinde örüntü çalışmalarımızı devam ettirebiliriz. Daha sonra uno kartlarıyla farklı renklerde aynı şekilleri kullandım. Örneğin kırmızı ok, sarı ok, yeşil ok, mavi ok. Tekrar kırmızı ok, sarı ok, yeşil ok ve mavi ok. Örüntü çalışmalarında sayıları da kullanabiliriz. Renkli sayılar. Sarı 1, mavi 1, kırmızı 1 ve yeşil 1. Sarı 2, mavi 2, kırmızı 2 ve yeşil 2. Örüntü çalışmalarıyla eğlenmek çok güzel.